Şükür nedir diye düşünüyorum. Köprü altından geçiyoruz. Suriyeli ya da başka bilemedim. İki kişi birkaç gün önce soğuk bir hava gece iki kişi böyle battaniyeye bürünmüş. Aksaray'ın orada üst geçit alt geçit yeri var. Orada yatıyor. Görüyor musunuz dedim arabadakiler. Ya ne korkunç dediler. Şükredin dedim. Değil mi? Şükretmek lazım. Neye şükretmek lazım? Çok şükür ya Rabbi bize vermişsin.
Öyle değil işte.
Bak onların yok, onlara vermemişsin değil. Onların yok, bizim var. Çok şükür ya Rabbi. Yedik doyduk çok şükür ya Rabbi. Şükür bu değil ya.
Değil, aynen öyle. Aynen öyle.
Bu şükür bizi Müslüman yapmaz. Bu şükür bizi Müslümanlıktan uzaklaştırır. Bu şükür bizim Müslümanlığa yaklaşamadığımızın delilidir. Şükür nedir?
Aynen öyle.
Şükür Allah'ın vermediğine razı olup verdiklerini ona iade etmektir.
Evet.
Ramazan Bey, niye iade ediyoruz? Garanti alalım. İyi bir bankaya yatırıyoruz. İyi bir hesaba yatırıyoruz. Öyle değil mi?